Gençler! Anam!
DOğuş, DOğuş.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Işığı bakalım güzelce. Merhaba. Evet, herkes güzelce otursun. Şimdi. Paşam neredesin? Gel bakalım doğum günü çocuğu yanıma. Neredesin? Doğum günü çocuğu nerede ya? DOğuş neredesin? DOğuş. DOğuş neredesin? DOğuş. Ana!
Ya
Adam yanımdaymış yahu. DOğuş merhaba, nasılsın? Sen şöyle oturacaksın paşam. Doğuş'a kocaman bir alkış istiyorum. İyi ki doğdun DOğuş. İyi ki doğdun DOğuş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Doğuş'cum, mikrofonu tutuyorsun hayatım. Arkadaşlarına, güzel kızlara, yakışıklılara şöyle bir doğum günüme bir hoş geldiniz de bakalım.
Hoş geldiniz.
Vay! Evet, Doğuş'cum ilk müzikle başlayalım.